Bugün yine gündemdeki en sıcak haberleri, geceden kalma derlediğimiz tüm gündem başlıklarını sizlere aktarıyor olacağız. Ta ki saatlerimiz sekiz kırk beşi gösterene kadar salı sabahına hoş geldiniz ve gündem ile başlıyoruz. Şimdi Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi oyaladığı mesajını verdi ve bu yaklaşımın affedilir bir şey olmadığını vurguladı. Bakın elli yılı aşkın süredir herhangi bir başarı yakalamadık. Bu sefer olur mu? Alırlar mı? Alırlarsa ne ala, almazlarsa da bir bildikleri vardır demek de lazım aslına bakarsanız.
Amerikalı fotoğrafçı Sara Sierra'nın cesedi önceki gün Sarayburnu'ndaki surlarda bulundu.
Çünkü evet, yurt dışında çizmiş olduğumuz imaja bakar mısınız? Zaten Türkiye'de kadın cinayetleri bu kadar yoğun yaşanıyorken ülkemize gelen bir turistin başına da aynı hadisenin gelmiş olması tabii ki akıllarda soru işaretleri oluşturuyor. Hem de büyük soru işaretleri oluşturuyor. Özellikle bu yıl artan ve tavan yapan kadın cinayetlerinin ardı arkası kesilmiyor değerli izleyiciler. Bakın, bir gece kulübünde konsomatrist olarak çalıştığı öğrenilen İrem Kahya adlı kadın üç yıldır beraber yaşadığı Ramazan D tarafından kalbinden ve bacağından bıçaklanarak öldürüldü. Evet, bizim gelişmişlik düzeyimizi de bu kadın cinayetlerinden analiz etmek gayet mümkün. Beyler, ne oluyor size? Kadına verdiğiniz kıymet oranında erkekliğinizin aslında ispatlandığını unutuyor musunuz? Erkek kadını koruduğu kadar erkektir.
Kadın
Sokolniki Dinlenme Parkı'nda faaliyete başlayan Buz Gezegen adlı sergide dünyanın en ünlü buz heykeltıraşları tarafından hazırlanan ilginç buz figürler Moskovalıların ilgi odağı oldu.
Tabii
Sanat engel tanımıyor. Yeter ki sanat yapmak isteyiniz. Kumdan yapabilirsiniz, camdan yapabilirsiniz, e, buzdan yapabilirsiniz, sözden de yapabilirsiniz. Birazcık hayatı bugün sanatsal yönden yaşamaya bakalım. Ankara'da bir minibüs aynı aileden üç kişiye çarptıktan sonra bir gecekonduya daldı.
sözde
Olayda bir kişi hayatını kaybetti, biri bebek, iki kişi de yaralandı. Gece
Minibüsün altında kalan Hatice İbikli hayatını kaybetti. Yaralı kurtulan iki yaşındaki Hatice Nur İbikli ve Muradiye İbikli hastaneye kaldırıldı. Minibüs şoförü Yasin Tezcan gözaltına alındı.
Allah korumuş her zaman olduğu gibi. Fakat şimdi burada bilinçsiz şoförden bahsederken çarpık kentleşmeye de bir göz atmak lazım. Çünkü neden? Bakın, gecekondular genelde yolların, sıklıkla kullanılan yolların hemen kenarında yapılıyorlar veyahut rampaların altında bir gecekondu olduğunu görebiliyorsunuz. Dolayısıyla ne oluyor? Herhangi bir yoldan çıkma durumunda araçlar, bu kaçıncı gecekondu araçların çarptığı? Durduk yere çarpmıyor bu araçlar. Bir virajın ortasında gecekondu dikiliyor. Ne oldu? Direksiyon hakimiyetini kaybeden şoför gecekondunun duvarına çarpıyor veyahut çatısından evin içerisine girebiliyor. Çünkü Alakasız yerlere yapılıyor bu gecekondular. Kimse denetlemiyor. İstanbul Fatih'te elektrik sobasından çıkan yangın korku dolu anların yaşanmasına neden oldu.
İstanbul Fatih İlçesi Ali Kuşçu Mahallesi Ders Vekili sokakta bulunan beş katlı apartmanın bodrum katında yangın çıktı. Dumanların apartmanları kaplaması üzerine üst katlarda kalan çoğunluğu çocuk olan biri bebek beş kişi itfaiyenin merdivenleriyle kurtarıldı.
Yine Allah korumuş. Doğal Yaşam Parkı ziyaretçi akınına uğradı. Hayvanın bile bebeği, çocuğu ne kadar masum değil mi? Ne kadar güzel. Büyüdükçe çirkinleşiyor muyuz acaba? Bir garipleşiyoruz çünkü çocuğun bile bakın hani büyüme evrelerini bir düşünelim. Misal bu tayı düşünelim. Şu anda bu kadar sevimli, naif, zarif. Büyüdüğü zaman tabii çok güzelleşiyor ama o şirinlik ve saflık ortadan kalkıyor. Çocuklar için de aynısı geçerli. Bebek. Şimdi ekranlarınıza gelecek görüntü karşısında şaşırmamak elde değil. Güney Kore'de akıllara durgunluk verecek cinsten bir trafik kazası meydana geldi. Seyir halinde olan bir araçtan çekilen görüntülerde banketlerle ayrılan yan şeritten takla atarak gelen araba aniden görüntülerin çekildiği araca çarpıyor. Bir anda ne olduğunu anlamayan araçtaki insanlar ise acı ve korku içinde bağırarak yardım istiyorlar. Galatasaray'a Afrika Kupası'ndan müjdeli haber geldi. Nijerya'ya yenilen Fildişi Sahili kupadan elendi.
Afrika Uluslar Kupası çeyrek final mücadelesinde Fildişi Sahili ile Nijerya karşı karşıya geldi. Galatasaray'ın yeni transferi Didier Drogba ile Emmanuel Eboue'nin doksan dakika forma giydiği maçta Fildişi Sahili Nijerya'ya iki bir yenilerek kupaya veda etti. Fildişi
Hazırlık maçı kapsamında çarşamba günü oynanacak Çek Cumhuriyeti maçı öncesi milli takım oyuncularından Umut Bulut, Burak Yılmaz, Sercan Sararer basın toplantısı düzenledi.
Kendimizi görme açısından, e, ne durumda olduğumuzu görme açısından e, iyi bir prova olacak bizim için. Çek Cumhuriyeti tabii ki önemli bir takım, güçlü bir rakip. E, biz de e, hatalarımızı, eksiklerimizi, artı yönlerimizi görme açısından e, çok e, ideal bir maç olduğunu düşünüyorum. Her maçı kazanmak için çıkıyoruz sahaya. E, hazırlık maçında da galip gelerek kendimize güvenimizi arttırmak istiyoruz.
Resmi maçtan önce son hazırlık maçımız. Bizim için e, artık hazırlık maçı olsun, resmi maçlar olsun, e, her maç çok önemli. Bundan sonra e, hazırlık maçlarında alacağımız galibiyetlerle özgüvenimiz artacak ve bunu da resmi maçlara yansıtacağız. E, çünkü hem milli takımımızın hem de ulusumuzun buna ihtiyacı var. E, Çek Cumhuriyeti bizim için ideal bir rakip. Onları burada en iyi şekilde ağırlayıp ve güzel bir galibiyetle önümüzdeki resmi maç.
Boksun yaşayan efsanesi Muhammed Ali'nin ölüm döşeğinde olduğu haberine yalanlama geldi. Muhammed Ali'nin erkek kardeşi Rahman Ali'nin durumu çok kötü, birkaç hafta içinde ölebilir şeklindeki sözlerine Muhammed Ali'nin kızı yanıt verdi. Babamın durumu iyi.
Boksun yaşayan efsanesi Muhammed Ali'nin kızı May May Ali babasının ölüm döşeğinde olduğuna ilişkin söylentileri yalanladı. yetmiş bir yaşındaki Muhammed Ali'nin erkek kardeşi Rahman Ali'nin abimin durumu çok kötü, haftalar içinde hayatını kaybedebilir açıklaması tüm dünyada büyük üzüntü yaratmıştı. İngiliz The Sun gazetesine konuşan Rahman Ali abinin ölüm döşeğinde olduğunu ve birkaç hafta içinde ölebileceğini söylemiş, ardından da yaşananlardan Muhammed Ali'nin eşi Lonnie'yi sorumlu göstermişti. Rahman Ali'nin bu şok yaratan iddiasına yanıtsa Muhammed Ali'nin kızından geldi. Babasının sağlık durumunun iyi olduğunu belirten May May Ali, babamla telefonda görüştüm, durumu gayet iyi. Evinde Baltimore Ravens formasını giyip Super Bowl izleyecek, iddialara inanmayın, yalan diye yanıt verdi.
Ve değerli izleyiciler, beş Şubat Salı sabahını sizlerle birlikte açtık. Haberlerimizin sonuna geldik. Bahar Özyılmaz ile Ne Haber Türkiye'de izleyicilerimizin halini, hatrını sorduk. Ne Haber Türkiye dedik. Hem sizlere haberleri sunduk hem de birlikte yorumladık. Şimdi artık güne başlama vakti. İşlerine gidenler için bol kazançlar diliyorum. Hastalar için sağlık. Cebiniz bol para da olsun efendim. Şans, huzur ve mutluluk sizlerle olsun. Yarın sabah altı kırk beşte tekrar görüşene kadar hoşça kalın. Sevgiyle, mutlulukla, hak ettiklerinizle kalın.